Radyo Kardeş.
Oraya gelmeden önce bir sürpriz yapmak istiyorum sana Sencer, kabul edersen.
Ne demek, buyurun.
Esrar'ın da sesi haberi yok. Esrar.
Çok memnun. İkimize de sürpriz olsun bakalım neymiş acaba?
Esrar'ın bir sesi var. Canlı yayında böyle. Bırak müzikleri. O kadar güzel ki. <laughs>
Bak. <chuckles>
Hadi bakalım Esra. Biraz önce yaptığın gibi bir sürpriz olsun. Ondan sonra Ferdi kardeşimize gidelim. Bir güzel bir şarkı söyledim böyle ben mırıldandım ama o kadar güzeldi, şaşırdım ki ağzım açık kaldı ya.
Tamam.
Hani bir sanatçı bu kadar güzel olur ya.
<chuckles> Tamam o zaman anladım ben dediğini.
Süper.
<chuckles> Hazır mıyız? O zaman hazırız. Hazır popçu demişken biraz eskiye gidelim. Sezen Aksu, Onunla Tanış.
Tamam.
Aysel Gürel. Dönüşü yok, beraberce karar verdik ayrılmaya. Alışmalı arkadaşa yolları ayırmaya. Şimdi artık gözyaşlarım gereksiz akmamalı, alışmalı kendi yaramızı kendimiz sarmaya. Şimdi artık kelimeler yetersiz, anlamı yok, yitirmişiz anılarla beraber, faydası yok. Gel bunları bırakalım artık bir tarafa, gerçeği görmeliyiz dostum, başka çaresi yok. Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana seninle bir ömür vaat etseler, şimdi bana yeniden ister misin deseler, tek bir söz bile söylemeye hakkım yok. Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana seninle bir ömür vaat etseler, şimdi bana yeniden ister misin deseler, tek bir söz bile söylemeye hakkım yok.
Süper.
Vah. Ne dedim ben sana? Ha Sencer, ben sana ne dedim?
Ama ben baştan söyledim zaten.